Detaylandıracağız. Hemen konumuza dönelim. Profesör Doktor Sayın Ersan Öz hocamız bizimle birlikte. Sayın hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Murat Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi tasarruf paketine baktığımız zaman aslında birçok alanda önemli e, tasarruf adımlarının hayata geçirileceğini görüyoruz birçok noktada. Siz genel itibariyle baktığınız zaman bu tasarruf paketindeki e, öncelikleri neler olarak e, gördünüz? Neler var öncelik olarak sıralamaya baktığımız zaman?
Şimdi Murat Bey, kamuda tasarruf ve verimlilik paketi sizin de ifade ettiğiniz üzere uzun zamandır bekleniyordu. Bu alanla alakalı olarak ayrıntılı çalışmalar yapılıyordu. Hazine ve Maliye Bakanı e, Sayın Bakan Mehmet Şimşek e, nezdinde bir ekip çalışmasıyla on üç Mayıs iki bin yirmi dört bugün itibariyle dört temel başlıkta öncelikler yayınlandı. Bu temel başlıklar fiyat istikrarı, mali disiplin, sürdürülebilir cari açık ve yapısal dönüşüm şeklinde ifade edilmiş oldu. Kamuoyuyla da paylaşıldı ayrıntılı olarak. Fiyat istikrarı dediğimiz bizim öğrencilere ta işte e, iktisat derslerinden, ekonomi derslerinden anlattığımız, diyorduk ki ekonomik istikrar eşittir tam istihdam artı fiyat istikrarı arkadaşlar. Yani bunun istihdam boyutu da önemli. Diğer taraftan fiyat istikrarı dediğimiz hem Türkiye'nin hem dünyanın e, küresel anlamda pandemide tedarik zincirinin bozulması sonucu, ekonomilerin efendim ısıtılması sonucu ortaya çıkan temel bir enflasyon problemiyle karşı karşıya kaldık. Bu fiyat istikrarını tekrar sağlamak e, amacındayız. Bu e, tasarruf paketine de bu öncelikler arasında girmiş oldu. Diğer taraftan mali disiplin girmiş oldu öncelikler arasına. Mali disiplin dediğimiz biz açık vermeyen bir bütçe arzu ediyoruz. Fazla veren bir cari açık arzu ediyoruz ama şu anda bütçe ve cari açık anlamında açık kelimesini ziyadesiyle kullanıyoruz. Orta vadeli planda da malumunuz iki bin yirmi dört yılı itibariyle iki nokta altı milyar T L tahmini bir açık öngörülüyor. Diğer taraftan sürdürülebilir cari açık, bütçe açığının dışında sürdürülebilir cari açık diyoruz. Orada da malumunuz Mart ayında açıklanan aylık dört buçuk milyar dolarlık bir cari açık, e, yıllıklandırılmış bazda da otuz milyar doları aşan bir cari açık. Yani dış satımımız dış alımımıza göre e, bizim daha aşağıda, o manada bir eksi vermemiz söz konusu. Ama bunu sürdürülebilir kılmaya ve sonunda ortadan kaldırıp cari fazla vermeye çalışan bir ekonomik yapı arzu ediliyor. Diğer taraftan yapısal dönüşüm, bu zaten programlarınızda da hep konuştunuz. Yeşil dönüşüm, dijital dönüşüm, yeni sanayi politikaları, bununla alakalı da bir dönüşüm hedefleniyor programın öncelikleri arasında.
Evet, şimdi bütçeye mutlaka bunun yansımaları olacak. Ee, bu süreç içerisinde bunları göreceğiz. Şimdi öncelikleri sıralarken mali disiplinin de önemine vurgu yaptınız. Şimdi neden bu kadar önem arz ediyor mali, mali disiplin ee, sizce?
Tabii her şey, gelir gider dengesi, her şeyin başı maliye. Biz de ailemizde, örneğin siz de e, aylık belli bir gelirimiz var, aylık belli bir de giderimiz var. Dolayısıyla giderimiz gelirimizden daha fazlaysa açık veriyoruz. O yüzden disiplinli davranmak zorundayız. Çekirdek ailemizden başlayıp devletin tüm kademelerinde, özel sektörün tüm kademelerinde, sadece devlet de değil, yani şirketler de bu manada bu tasarruf paketini önceleyerek, örnek alarak kendi birimlerinde tasarrufa gideceklerdir. Biraz sonra e, so- sorunuz olursa ayrıntılarına da gireriz. Çeşitli başlıklarda tasarruf tedbirleriyle alakalı olarak adımlar atılacak. Bunu hem kamu atacak hem de onu örnek alan şirketler atmış olacak. Mesela bizim e, kalıcı fiyat istikrarını temin edip artık arz yönlü politikalarla dış satımımızı arttırıp, yani daha fazla üretip daha az tüketip hem bütçe açığını hem cari açık denilen kavramları literatürümüzden fazlaya çevirmemiz lazım. Yani bütçe fazlası, cari fazla denilen kavramlara bunları dönüştürmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. C artı S eşittir bir diye anlatırız derslerde biz. Küçük C consumption, küçük, küçük S savings'tir. C artı S birdir. Bizde e, tüketime ayrılmış alan yüzde yetmiş, yüzde seksen iken efendim tasarrufa ayrılmış alan yüzde yirmi ve daha aşağısındadır. Ortalama olarak böyle ifade edebiliriz. Biz tasarruf edemiyoruz, harcamayı seviyoruz. Yıllarca bu seksenli doksanlı yılları hatırlarsak, daha öncesini de hatırlarsak, cebimizdeki parayla beynimizdeki para uyum, uyumlu olmadığı için çok harcıyoruz. Harcamayı çok seviyoruz. Bugün arkadaşlarla sohbet ederken dedim ki beş yıl boyunca hiç alışveriş yapmasak gardırobumuzdaki kıyafetler bize yeter mi? Kesinlikle yeter. Murat Bey'e de yeter, Ersan Hoca'ya da yeter. Dolayısıyla ama harcamayı seviyoruz biz. E, sık sık doğal afetlere maruz kalıyoruz. Mali disiplinimizi sarsan hadiselerden bir tanesi de bu. Evet, deprem bölgesindeyiz. Bu doğal afetler bizim mali dengemizi maalesef bozuyor. Seller yaşıyoruz, yangınlar yaşıyoruz. E, pandemi öngörülemeyen bir şeydi. Pandemide oldukça e, bütçemize zararları oldu. Tüm dünya anlamında bu zararları görmüş oldu. Dolayısıyla ek bir kaynak gerekiyor. Mali disiplin, yani gelir gider dengesini tutmam, tutmamız anlamında. Bunun da doğal afetlerin de e, önceliklerimizden bir tanesi olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, şimdi toplantıda tabii o konuda e, gündeme geldi.
Maliyenin de önceliklerinden bir tanesi.
E, dokuz yüz altmış milyar liralık bir yansıması olmuş. E, o maalesef ek, ek kaynak ihtiyacı, evet.
Ek kaynak ihtiyacı. Evet.
yüz dört milyar dolar da değil mi e, toplam zararı?
Diğer taraftan dokuz yüz altmış milyar. Evet. Evet. Diğer taraftan ülkenin risk primini düşürmemiz lazım. Mali disiplinin bize böyle bir faydası da olacak. Mesela ülkenin risk primi, pandeminin başlangıcını düşünün. Akabinde risk primi ile alakalı beş yüzlü, altı yüzlü, yedi yüzlü, sekiz yüzlü rakamları duyar olmuştuk. E, iki bin yirmiden bu yana ilk defa risk primi iki yüz yetmiş altıya düştü. Yani ülkenin e, bu e, C D S dediğimiz risk primi ne demek? beş yıllık kredi risk primi.
Yüzde mesela beş yüz kredi risk primi C D S ne demek Murat Bey? Ben size borç veriyorum. Sizin o parayı bana geri ödeme yüzdeniz olarak ifade edebiliriz. Biz de devlet olarak borç veriyoruz, borç alıyoruz diyelim. C D S'imize bakıyorlar. Türkiye olarak bu C D S'in daha da minimize edilmesi gerekiyor. Mali disiplinle beraber edileceğini düşünüyoruz. Diğer taraftan sürdürülebilir borçlanma ve nesiller arası adaletin sağlanması. Şu anda bizim belli bir borcumuz var.